Van Gül Reçeli ile ilgili coğrafi işareti aldı üniversitemiz biliyorsunuz Patent Enstitüsü tarafından. Şu anda ilk yılımız ve denetlemelerimizi yapıyoruz. Kahvaltıcılarımızda bununla ilgili denetlemelerimize başlayacağız. Bu konuda çok fazla yol alamadık. Maalesef şu pandemi bizi burada da etkiledi ama gördüğünüz gibi gül bahçemiz var üniversitemizde ama bunu daha da zenginleştirmeyi düşünüyoruz bu anlamda. İleriye dönük projelerimiz var. Büyük proje yapıp işte bu konuda gül yetiştiriciliği konusunda uzman hocamız var. Profesör Doktor Şevket Alp hocamız. Yetiştiricilik konusunda bu yardımcı olması gerekecek. Onunla yapacağımız belki bir proje olabilir. Böyle bir ön plan görümüz var. Daha sonra da gül reçeli ile ilgili işte kadınlara gül reçelinin yapımı ile ilgili Van Gül Reçeli'nin geleneksel üretimle üretilmesi ve bunun gastronomik değerini sunmak adına güzel projeler planlıyoruz ama henüz tabii bunlar plan aşamasında, yürürlüğe girmedi. Çünkü güller adına çok zengin bir yerdeyiz. Çok kalmadı maalesef. Eskiden Van evlerinin çoğunda Van gülleri bulunurdu. Şunu da belirtmek istiyorum. Van gülü olarak tarihe geçen, yazılı kaynaklarda bulunan, hatta Osmanlı saray bahçelerinde, has bahçede, gülhanede bulunan ve kayıtlarda 1600'lü yıllara ait kayıtlarda Van gülü olarak bilinen gülümüz var. Ama reçel ve şurup, gül şurubu, gül şerbeti yapımında bu gül değil, daha çok reçellik ve gülü Muhammedi dediğimiz güller kullanıyor. Bir de şu anda işte önünde bulunduğumuz yedi veren gülü bizim için önemli. Gül reçeli de bu yedi veren gülü ve reçellik gülle beraber yapılan bir reçel. Zaten Van gül reçelini spesifik yapan da bu. Biri şu anda görmüş olduğunuz yedi veren gülü renk açısından çok etki ediyor. Koku, raiha ve aroması açısından da reçellik gülü tercih ediyoruz. Bu ikisinin karıştırılarak yapıldığı bir reçelimiz mevcut. Coğrafi işareti patent de bu şekilde aldık. Bunun haricinde inşallah ileriki dönemlerde o tür çalışmalara da devam ediyoruz. Gül şurubumuz var. Vanlılar çok iyi bilecek. Kıtlama çayı tüketimi çok yaygın buralarda ve halen yer yer eskilerde kalmasına rağmen yer yer yerli halk bunu kullanıyor. Kıtlama şekerinin daldırılıp çayı içtiği gül şurubumuz var. Ve şerbet olarak da, gül şerbeti olarak da, gül şurubu olarak da bir şerbetimiz var, gül şerbeti. Yine bu tür güllerden yaptığımız güzel bir şerbet. Yaz günlerinde vazgeçilemeyen bir ürünlerden bir tanesi.